Herkese selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar üç gündür ne yağmur yağdı ya. Gerçekten inanılmaz derecede yağmur yağdı. Yani bu yağmurları yollarda yakalanan arkadaşlar varsa hakikaten geçmiş olsun diyorum. Bir de öyle enteresan bir yağmur ki bu. Mesela burada yağıyor, Halkalı'da yağmıyor. Halkalı'da yağıyor, karşı tarafta yağmıyor. Pendik'te yağıyor, Kadıköy'de yağmıyor falan, böyle değişik değişik. Yani böyle bir yağmur bulutu bütün İstanbul'un üzerinde gezdi sanki. Bir oraya bir oraya köşe kapmaca oynadı. Tabii bu yağmur durumu bizi de vurdu. Bizim de planlarımızı etkiledi. Biz hafta sonu bir motosiklet incelemesi çekecektik. Çok da hatta merak edilen güzel bir motosikletin incelemesini çekecektik. O maalesef bu durumdan ötürü haftaya ertelendi. Çünkü sabah uyandık çekime gitmek için, her şeyimiz hazır. İnanılmaz bir yağmur. Sonrasında gitmediğimizde iyi olmuş gerçekten. Çekimi Pendik tarafında yapacaktık. Pendik'te inanılmaz seller götürmüş. Bayağı böyle maddi hasarlı durumlar meydana gelmiş. Tabii kış mevsiminde böyle durumlar olabiliyor. Buna da yeniden alışmak lazım. Yazın tabii yine rahatlık, bolluk, hava ne kadar sıcak da olsa bir şekilde o çekimi hallediyorsun ama kışın işte bu yağmur, çamur durumları çekimlere hep engel oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Haftaya pazar çekimi yapacağız. Haftaya pazarda hava gayet güzel gözüküyor. Zaten bu hafta da yine hava güzel gidecek. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Kış bir geldi pir geldi değil arkadaşlar. Daha bunun pastırma yazı var. Herhalde Ekim sonuna kadar böyle havalar gel git gel git gider. Sonrasında da Ekim sonunda havalar tamamen soğumaya başlar. Ama yine ben tabii bugün mevsimlik montumu giydim. Deri montumu giydim. Yani şu anda da yazlık montla gezecek kadar da bir sıcaklık söz konusu değil arkadaşlar. Yazlık montla üşürsünüz, onu size söyleyeyim. Bugün bu motovloğa çıkmadan önce sabahtan Instagram'da bir video rastladım. Yani gerçekten de böyle ah be dedirtti bana. Videodaki olayı anlatacağım ama anlatmadan önce zaten bana bu konuyla alakalı da çok fazla soru geliyor. Özellikle canlı yayınlarda çok geliyor. Şu ki trafikte motorcuların yaptığı vandalizm diyorlar. Yani evet, ilk söylendiğinde kulağa gerçekten çok irite edici geliyor. Yani vandalizm nedir abi, biz vandal mıyız? Neden yani böyle bir söylem var diye insan hemen otomatikman savunmaya geçiyor. Ben de mesela hatta yani canlı yayınları izleyen varsa bu soru geldiğinde okuyup bir dakika ya sen ne diyorsun gibilerinden böyle o yüz ifademi herhalde oraya vermiştim. Ama yani gerçekten de özellikle bugün izlediğim olaydan da şunu görüyorum ki bu lafı söylemekte de haksız değiller. Şimdi arkadaşlar bugün Instagram'da rastladığım videoyu anlatmaya başlayayım ben size. Bir tane arkadaşımız tahminimce E beşten Mecidiyeköy taraflarına doğru böyle gidiyor yolda. Önünde bakın, abartmıyorum. Hatta yani şöyle göstereyim. Buradan şu önümdeki Doblo kadar bir mesafe, daha da bile fazla. Giderken araba orta şeritten sinyal vermeden yavaşça, ama bakın ani bir şekilde de değil, sol şerite doğru girmeye başlıyor. Ama tamamen de girmedi. Yani büyük ihtimal motoru da gördü. Hani aklınca tabii yanlış, yaptığı yanlış ama aklınca motorun geçmesine de zaman tanıyor. Neyse bizim arkadaşımız, motorlu olan arkadaşımız ta o kadar mesafedeki arabaya başlıyor korna basmaya. Ve bu arada yol bomboş. Sağ iki şerit bomboş.
Sadece orta şeritte işte o araba Doblo var, Doblo da sol tarafa doğru gidiyor. Yani motosikletin kaçabileceği bir sürü alan var. O böyle sol şeritten arabanın sol tarafa doğru girdiğini göre göre başlıyor korna basmaya. Ama nasıl bir basma? Yani böyle herhangi bir başka kendi güvenliğini sağlayacak, kendisini koruma altına alacak, bir güvenlik balonu alacak, yaratacak herhangi bir atraksiyona girmek, o önlemleri almak yok. Sadece korna. Neyse kornayı basa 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 gitti arabanın yanına kadar, dibinden daha sonra yine kendine maksimum tehlikeye atarak arabanın dibine kadar girerek arabanın aynasını kırarak yoluna devam etti. İleride de daha sonra bir yerde araba sahipleri motorluyu takip etmiş ve kırmızı ışıkta yakalamışlar. Şimdi burada da tabii araba sahipleri diyor ki ya kardeşim sen bizim aynamızı niye kırdın? Yine adamlar sakin karşılamışlar olayı. Ya sen benim aynamı niye kırdın? O da diyor ki sen beni tehlikeye attın, sen beni tehlikeye attın, sen şöyle yaptın, sen nasıl sinyal vermeden geçersin? Şimdi kardeşim evet haklısın. Sinyal vermeden şerit değiştirmemesi lazım. Sen o şeritte giderken önüne atlamaması lazım. Evet haklısın, haklısın ama sen kaza yaptın olur mevzu. Senin orada yapman gereken kendi adaletini sağlamak, o olayla alakalı kendi kanunlarını yaratmak değil. Sen orada yapman gereken sağ iki şerit bomboş. Oradan baktın böyle bir tehlike var önünde. Sen de o tehlikeye doğru gidiyorsun. O tehlikeden kaçacaksın. O tehlikeden uzaklaşacaksın. Senin amacın o olmalı. Sen sadece mevcut tehlikeye odaklanır. Bir de üzerine ona doğru gidersen bu iş öyle olmaz ki. Her zaman söylüyoruz bakın, eğitim videolarında da söylüyoruz. İnsan gözü tehlikeye takılır. Tehlikeye bakmayın. Öyle bir anda kaçış noktasına bakın diyor. Ya sen kaçış noktasını geçtim. Adamın aynasını kırmak için dibine dibine gidiyorsun. Sonrasında da tabii mevzu işte sen benim aynamı kırdın bilmem neye kadar dönüyor. Bak bu olayın arkadaşlar yine o arabanın sahibi gerçekten de alttan almış, sakin bir adammış. Arkadaşlar kimin ne olduğu belli değil, kimin ne taşıdığı belli değil. Adam gelse kırmızı ışıkta seni yakalasa, vay sen benim arabama zarar verdin deyip seni vursa orada ne yapacaksın? Yani senin burada böyle sağ taraftan geçip gideceğin bir olayla hiçbir muhataplık olmayacağın, sinirlerini bozmayacağın bir alan varken orada sen durduk yere böyle bir olaya girdin ve arabanın aynasını kırmak için de kendini ekstra ekstra tehlikeye attın. Bakın bir de böyle biz yolda giderken kaldırımda giden kardeşlerimiz var. Sonra işte bize niye saygı duymuyorlar? Bize neden böyle muamele yapıyorlar dediklerinde de kızmayın kardeşim. Bak biz niye burada yolda gidiyoruz bu sıcakta trafiğin içerisinde? Yani yol varken yoldan gidilir. Yol yoksa tamam kırk yılda bir biz de yapıyoruz. Yani bir yer oluyor dönemiyorsun, bir yer oluyor geçemiyorsun. Şuradan inersin çıkarsın ama burada bu trafik tıkalıyken senin o kaldırımdan geçmen gerçekten işte bu mevzu bizlere zarar veriyor. Ha, motora bakarsanız elli C C bir motor.
Belki de motosiklet ehliyeti olmadan kullanılan motorlardan, bu kültürden ve farkındalıktan haberi olmayan bir arkadaşımız. Arkadaşlar trafikte tehlikeydi, kavgaydı, bilmem neydi derken sinirlerinizi bozmaya değmez diyorum ama gerçekten de yani bu olay sadece trafikle alakalı da değil. Memlekette sinirleri bozmak hem bedava hem de çok kolay bir hal aldı. Geçen hafta yaşadığım olayı anlatayım size. Bizim Şişli'de yeni bir tane motosiklet mağazası açıldı. Ben de o gün onun önünden geçiyordum. Ya dedim gireyim şuraya bir bakayım. Hani dedim yeni mekan nedir ne değildir, neleri var neleri yok. Hem bir fikrim olsun hem gerçekten de ekipman ihtiyacım var benim de. Pantolon ve bot yenilemem lazım. Gireyim bakayım fiyatlar nedir, ne ekipmanlar var. E sizlerden de çok soru geliyor. Abi nereye gidebiliriz, nerede var, nedir ne değildir diye. Onlarla alakalı bir fikrim olsun diye dedim ben şuraya bir uğrayayım. Gittim, motoru park ettim, kaskı çıkardım, içeri girdim. İlk önce normal bir satış temsilcisi arkadaşımız geldi işte. Dedim merhaba merhaba, ben dedim ekipman katını gezmek istiyorum. Tabii buyurun dediler. Derken oradan masadan bir abimiz kalktı, bana doğru geldi. Dedi ki ben buyurun ben ilgileneyim sizle. Zaten gelişinden ben anladım. Arkadaş beni tanıdı, benimle o ilgilenecek. Ama öyle bir ilgilenme ki yani gerçekten hani gelişinden, yüz ifadesinden, suratından hissediyorsun o negatif enerjiyi. Yani sanki ben oraya müşteri olarak gelmemişim de merhaba ben YouTube'dan geliyorum, sizin mağazanızı bir denetleyeceğim, İşte bakalım ne var ne yok hmm, falan der gibi böyle sanki denetçi edasıyla gitmişim gibi bir enerjiyle bana doğru geliyor. Neyse çıktık yukarıya. Dedim hayırlı olsun, yeni açıldınız. Evet dedim, işte sizin dedim başka şubeleriniz de vardı şurada biliyorum falan filan derken arkadaş işte bana anlatmaya başladı. İşte şu var bu var ama yani bu normal bir müşteri anlatışı değil. Sonrasında da işte dedi ki buraya da dedi koltuk koyduk dedi, koltuk takımı koyduk dedi. Bu koltuk takımında da işte YouTuber'lar gelsin burada dedi çekim yapsın istiyoruz falan diye böyle anlatıyor. Ha dedim sizlerin var mı dedim çalıştığınız YouTuber'lar dedim. Ha bunu deyince başladı YouTuber'ları kötülemeye bana. Yok dedi biz dedi YouTuber'larla çalışmıyoruz dedi. İşte çünkü dedi onlar dedi bugün bizi dedi övüyorlar dedi. Sonra başka gün başkasını övüyorlar falan dedi böyle. Hani ikileme bak yani YouTuber'lar gelsin çekim yapsın diye koltuk koymuşsun ama bir yandan da YouTuber'ları kötülüyorsun. Allah Allah öyle mi dedim. E dedim siz de onu yapmayacak kişilerle çalışın dedim. Yani ona göre seçin. YouTuber'lara böyle birkaç şey daha söyleyince dedim ben de YouTuber'ım. Ama dedim bak ben YouTuber olarak gelmedim buraya. Ben dedim buraya ekipman bakmaya. Yani nedir ne değildir fiyatlara bakmaya. Sizde ne markalar var ona bakmaya geldim dedim. Ama dedim sen dedim çok ön yargılı bir arkadaşımızsın dedim. Bu ön yargıların dedim umarım kırılır bir gün. Yani bu bu şekilde yaşama dedim sen <laughs> yani. Neyse çok da uzun uzun anlatmaya da gerek yok oradaki mevzuyu ama şöyle söyleyeyim size, bir ekipman bakıyorum, bir şey yapıyorum falan, böyle bir iğreti pozisyonlar var. Yani sanki ben orada müşteri değilim. Neyse yukarıdaki muhabbeti bitirdik. Yani ben hakikaten arkadaşın anlattıklarını dinlemekten ekipman bile bakamadım, öyle söyleyeyim size. Dedim ki oldu dedim ya, ben bir ara dedim gelirim dedim, benim dedim eksiklerim var.
Zaten bugün dedim geçerken uğradım, daha vakitlice bir zaman gelirim, ekipmanlara bakarım o zaman. Teşekkürler dedim. Bak arkadaşın söylediği şey şu. Tabii öyle olur ama dedi bir şey söylemem lazım. Biz dedi hiç indirim yapmıyoruz. İnternet sitesindeki fiyatlar neyse o. Ekstra bir indirim istemeyin, beklemeyin. Dedim ki bu ne diyor ya dedim. Konularda da ben hiç lafımı esirgemem. Sen dedim bunu bana niye söylüyorsun? Ben senden dedim indirim mi istedim dedim. Ben senden dedim indirim mi sordum dedim. Bana ne yapacaksın mı dedim dedim. Ben YouTuber'ım diye ekstra bir indirim mi isteyeceğimi zannettin dedim. Niye bana bunu söylüyorsun? Adam kaldı tabii ben bunu söyleyince afalladı. Yani herhalde böyle bir cevap beklemiyordu ama yani arkadaşlar hakikaten bu muameleye de bu cevap verilir yani. Ya yok dedi bizden dedi genelde indirim istiyorlar da bilmem ne de falan böyle bir afalladı, böyle eveledi güveledi. Ya dedim arkadaşım sana bir şey diyeyim mi dedim. Hani başkası adına utanmak var ya dedim. Ben şu anda dedim senin adına utandım. Yani bu lafı dedim ne sen söylemiş ol ne dedim ben duymuş olayım dedim. Yani bu dedim muamelen dedim çok yanlış. Çok dedim nahoş bir hareket. Ben buraya dedim YouTuber kimliğimle gelmedim. Ben buraya öyle bir şeyle beklentiyle gelmedim. Ama sana şunu söyleyeyim dedim. Evet dedim ben YouTuber'ım ve dedim YouTube'dan kazandığım paraları harcayacak yer lazım bana dedim. Yani dedim sen dedim müşteri kaybetme bence dedim. Böyle konuşarak dedim. Hadi eyvallah dedim çıktım. Ne gerek var böyle bir sidik yarışına girmeye, böyle bir işte karşımdaki insanı ezmeye çalışmaya. Anlam veremiyorum böyle muhabbetlere. Ne gerek var bu mevzulara? Yani sen geçmişte velev ki kötü tecrübeler yaşadın, kötü YouTuber'larla tanıştın ettin ama en nihayetinde ben bir müşteriyim arkadaşım. Sonuç olarak ne oluyor? Tabii kendileri kaybediyorlar. Kişisel kompleksleri, hatta belki de patronun bile haberi yok. Orada çalışan birinin kişisel kompleksi çalıştığı firmaya zarar veriyor. Yani bunun şöyle bir alternatifi olabilirdi. Orada çok güzel bir gün geçirebilirdim. Çok güzel ilgilenebilirlerdi benimle. İşte sorduğum sorulara ekipmanlarla alakalı bilgi verebilirlerdi vesaire ve ben burada bakın arkadaşlar yeni açıldı, oraya gidin mutlaka çok güzel ilgileniyorlar diye iyi bir tecrübemi de aktarıyor olabilirdim ama yani şu anda aktardığım mevzu tam tersi. Yani düşünsenize ben buradan bir kişiyi etkilesem, iki kişiyi etkilesem yirmi bin lira, kırk bin lira, belki daha fazla kişiyi etkileyeceğim, bir sürü para kazanacaksın. Ama işte dediğim gibi bu kişisel kompleksler, kişisel kendini kanıtlama çabaları bu işleri buralara getiriyor. Bir de orada bana diyor ki ya diyor YouTuber'ların yaptığı iş ne ki diyor, günde iki saatimi ayırsam ben kralını yaparım. Ah keşke günde iki saatini ayırsan da biz de görsek ne kadar kralını yapıyorsun, yapamıyorsun. Her şeyi ne kadar kolay zannediyorlar. Her şey insanlar için ne kadar basite indirgeniyor. Geçen gün de Instagram'da bir post gördüm. Kızın biri şirket kurmuş. Takı yapacakmış, satacakmış. Bir fotoğrafçıdan fiyat istemiş. İşte bu fiyata ben kendi ekipmanlarımı alırım, kendim çekerim demiş. Eve stüdyo kurmuş. Kasım kasım kasılarak bunu anlatıyor. Yani sen böyle yaparsan, o öyle yaparsan iyi, başkası da evde kendi takısını kendi yapsın o zaman. Al ver dengesi bozuldu arkadaşlar. Herkes her şeyi kendi yapmaya çalışırsa, herkes her şeyi kendi kendine halletmeye çalışırsa bu al ver dengesi bozulur. Ki zaten ülkemizde de iyice bozulmuş durumda. Herkes her şeyi kendi yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar Cem Yılmaz'ın son filmi Do Not Disturb'ü izlediniz mi? Biliyorsunuz kara komik filmlerden çıkan bir karakter Isaac'in hikayesi. Onu uzun Metraj filme çevirdi Netflix'te. Ben inanılmaz beğendim projeyi. Gerçekten de inanılmaz beğendim. İnanılmaz göndermelerle günümüzde yaşadığımız hayatın aslında ne kadar büyük bir illüzyon olduğunu anlatmasıyla, hatta şöyle söyleyeyim, neredeyse kör göze çomak sokmasıyla dört dörtlük bir film olmuş. Anlattığı hikaye, karakterleri, ortamı, platoyu ve verilen emeğe gerçekten çok ama çok beğendim. Fakat filmle alakalı olumsuz yorumda bir o kadar var. Bunlardan bir tanesinde İzzet Çapa yaptı. Hatta böyle ona da yakıştırmadım. Birazcık da ukala bir tavırla bu sefer olmadı Cem'de falan, bu filmi zor bitirdim diye bir yorum yapmış. Tabii o yorumun altına da bir sürü tartışma sürmüş gitmiş. Aa bak, filmden bahsederken filmin afişi de burada bu arada. Yani şöyle göstereyim. Hakikaten hakikaten harikulade bir film. Tabii burada filmi spoiler vermeden de anlatmaya çalışıyorum. Çünkü daha çok yeni bir film ve izlemeyen çok kişi var. İzzet Çapa iki tane gönderi paylaştı bununla alakalı. İlkinde çok ağır bir şekilde eleştiriyor filmi. Ama yani bayağı ağır bir şekilde eleştiriyor. Yani şu olmamış, bu olmamış, şöyle olmamış, böyle olmamış diye. Sonrasında da filmi beğenenler de, yani ki gerçekten de bak İzzet Çapa'nın çoğu fikrini, çoğu konularla alakalı görüşünü, bakışını beğenirim ama bu filmlerle alakalı birkaç kere daha böyle inceleme, kötü yorumlarda bulundu. Yani film konusunda bence dikkate alınmayacak bir kişi. İnsanlar da tepki göstermişler. Hayır film şöyle, film böyle, bakın siz anlamamışsınız, tekrar izleyin falan diye. Arkadaşlar ikinci bir post yayınladı. O postta da yine filmi eleştirmiş, bir de üzerine şey yazmış. Yani filmi beğenmedim diye troll saldırısına uğradım demiş. Hatta yani bu da ne demek oluyor? Filmi beğenenlere troll benzetmesi yapmış oluyor. Ben de İzzet Çapa'nın gönderisinin altına yorum yaptım. İzzet Bey dedim, ya bir kere Cem Yılmaz dedim çok iyi bir sosyologtur dedim. Sosyolojiyi iyi okur, halkı iyi izler ve karakterlerini ona göre yaratır dedim. Yani bu filmi anlamadıysanız tekrardan izlemenizi tavsiye ederim dedim. Çünkü dedim eğer dedim halkı iyi biliyorsanız ve halkın nabzını iyi tutabiliyorsanız bu filmdeki karakterlerin karikatürize değil gerçekten hayatın içerisinde bizlerin arasında yaşadığını anlarsınız dedim. Neyse bunun altına tabii yorumlar falan da geldi. Yine filmi beğenen ve beğenmeyenlerden. Gelen yorumlardan bir tanesi de onların ekran görüntülerini de koyacağım. İşte Cem Yılmaz ne zaman sosyolog oldu? Siz bu filmin nesini beğendiniz gibi yorumlar gelmeye başladı. Yani sosyolog olması için illa diploması olması gerektiğini düşünmüyorum ben. Yani sonuç itibariyle Cem Yılmaz sosyolojiyi bu kadar farkında olmasa, insan hayatını ve insan karakterlerini bu kadar iyi analiz edemese ne o stand-up'ları yazabilir ne o filmleri yazabilir, değil mi? Yani ben de Güzel Sanatlar Fakültesi okumadım ama on altı yıldır fotoğrafçılık yapıyorum ve bu yorumu yapan kişinin de profiline girip baktığımda resim kursuna gitmiş, resimler yapmaya başlamış ve sergi açmış. Şimdi biz de o hanımefendiye ya sen ne zaman ressam oldun diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani bazı şeyler gerçekten diplomasız da yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor demek ki. Sonrasında İzzet Çapa'dan da yoruma cevap verdi. Ya dedi ben beğenmedim, beğenene saygı duyuyorum ama dedi. Ben de dedim ki ilk gönderinizde ve ilk yorumunuzda böyle söylemiyordunuz. Hatta beğenenleri trollükle suçladınız dedim. Siz dedim en iyisi film incelemeyin. Yani film konusunda dedim Yorumlarınız başarılı değil deyip muhabbeti kestirdim. Yani filmle alakalı eleştirileri ve benim işte dün yaşadığım o film tartışmasını, seviyeli film tartışmasını bu şekilde anlatmaya çalıştım size. Arkadaşlar filmi izleyen var mı aranızda bilmiyorum. Filmle alakalı sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Benimle aynı fikirde misiniz? Yoksa ben de beğenmedim filmi, hiç iyi değildi mi diyorsunuz? Lütfen yorumlarda bana bildirin. Ama şunu da söyleyeyim, eğer bu videodan sonra o filmi izleyecek olan arkadaşlarımız varsa, yani filmi Cem Yılmaz'dan bir komedi beklentisi içerisinde izlemeyin ve bazı oradaki metaforları anlamaya çalışın. Yani işte çok küçük bir spoiler vereceğim. Isaac camdan arabanın üzerine düşüp daha sonra kalkıp tekrardan hayatına devam ettiğinde e ne oldu bu şimdi beşinci kattan düştü, kalktı yürüyor demeyin. Oradaki işte bu yüzleşmeler alır şak diye yere vurun metaforlarını anlamaya çalışarak izleyin. Evet yine durumlar böyle. Haftanız güzel geçer, yağmursuz çamursuz geçer umarım. Uyarımı tekrardan yapayım. Havalar artık serinledi. Mümkünse mevsimlik montlarınızı yoksa kışlık montlarınızı giymeyi unutmayın. Şu anda gündüz bile hava serin, akşamları iyice soğuk olacaktır. Aman üşütmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.